Selam YouTube. Herkese merhabalar. Bir korona gününden daha maskemizi taktık, alışverişe gidiyoruz. Captiva ne yakar? Captiva kaç kuruş yakıyor? Captiva uçuyor mu, sıçıyor mu? Zıplıyor mu? Basınca gidiyor mu? Bunlarla ilgili bir video yapayım istedim. Çok fazla soru geliyor. Çok fazla soruyorsunuz. Captiva'nın kaç kuruş yaktığıyla alakalı olarak Captiva yakıt tüketimi adı altında bir video olsun bu. Captiva alınır mı? Ona da değinelim. Captiva'yı siz almalı mısınız? Almamalı mısınız? Buna da değinelim. Şimdi biraz konuşalım. Umarım keyifli, yararlı bir video olur. İyi seyirler diliyorum. Ya şimdi arabayı alalı 6 aya yakın oldu. 5,5-6 aya yakın oldu. Ara ara videolar attığımı biliyorsunuz önce. Özellikle bu arabanın yakıtına çok takılıyor insanlar. Ben de almadan önce yakıtına çok takılıyordum. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu araba kuruş yakmıyor. Yani hiçbir araba artık kuruş yakmıyor. Siz bunu kuruş olarak hesaplayamazsınız. Benzinin, mazotun fiyatları o kadar abuk sabuk değişiyor ki. Hani benim arabam 25 kuruş yakıyor. Benim arabam 35 kuruş yakıyor. Bitti onlar. Arabanın litre hesabını yapacaksın. Yani ben bunu Insignia'dan beri söylüyorum. Araba kuruş yakmaz arkadaş. Araba litre yakar. Siz litreden hesaplayacaksınız. Litreden hesaplar. Ondan sonra kuruşa kendiniz bölersiniz. Dersiniz ki ya 30 kuruş yakıyor, 40 kuruş yakıyor. Bunun kanaatine kendiniz varabilirsiniz. Captiva ile ilgili değinelim bu konuya. Captiva kaç litre yakıyor? Captiva daha önceki vloglarda da bahsettiğim gibi şehir içerisinde net 10 litre yakıyor. Sakin kullanımda şehir içerisinde 10 litrenin altına düşmüyor. Yani 9.7 diyeyim. Siz bunu 10 deyin. Ama arabaya yüklenirsen, sert kullanırsan, işte ne bileyim basayım, hop, kaçayım, araziye çıkayım dersen 12-13 litrelere kadar çıkıyor Captiva'nın yakıt tüketimi. Daha da fazla çıkartabilirsin, bu senin elinde. Ama düz kullanıyorsundur. Gittiğin yol bellidir. Hani 90'ı geçmiyorsundur. Şehir içerisinde 70-80 gidiyorsundur en fazla. Bu arabanın yakacağı sana 9.7-10 litreler civarında değişir. Yani kuruş hesabını bir aklınızdan çıkartın. Captiva'ya binip de kuruş hesabı da yapmayın artık. Yani Captiva kuruş hesabı yapılabilecek bir araba değil. En baştaki videomda da söyledim. Ondan sonraki videolarımda da söyledim. Hala da söylüyorum. Eğer arabanın az yakmasını istiyorsanız bu arabaya hiç bulaşmayın. Gerçekten gerçek anlamda sizi üzer. Yani ben çok fazla kullanmıyorum. Ya beni tanıyanlar bilir. Sürekli araba kullanan bir insandım. Insignia, BMW, benim arabalarım hiç yerinde durmazdı. Bu arabayla çok fazla kilometre yapmadım. Yapmıyorum. Birincisi büyük bir araba. Şehir içerisinde benim Girip çıktığım yerler öyle park etmesi kolay yerler olmadığı için bu arabayı çok fazla yerinden oynatmıyorum. Bu pişmanlık anlamında değil, hem de toplu taşımaya yönelmiştim daha önce, tabii bu karantina süreçlerinden önce. O yüzden ben bu arabayı şehir içerisinde çok fazla kullanmıyorum ama kullandığım esnada da çok üzmemeye çalışıyorum ve dediğim gibi 10 litre civarında yakıyor benim arabam. Ha, sen alırsın 11 litre yakar, 12 litre yakar, 15 litre yakar. O senin kullanımınla alakalı. 10 litrenin altına düşürürsen de helal olsun diyebilecek bir şey yok. Şimdi bu arabayla Bursa'ya gittim. Yeni otobandan gittim geldim. Özellikle yakıt hesaplamak için gittim geldim. O esnada kameram yoktu maalesef, çekim yapamadım size. Şehirler arasında, yani Bursa'ya git gelde de araba 7 litre yaktı. 7 litre yakarken de bu araba 130-140'la gittim. Yani Cruise'a sabitledim, 130-140'la gittim. Daha da düşürürsen hızı daha da az yakacaktır tabi. Ama dediğim gibi gidişim ve dönüşüm süratliydi. 7 litre yaktı araba. Bilginiz olsun. Yani şehirler arasında 7 litre yakıyor. Şehir içinde de 10 litrenin üzerinde yakıyor. Yani 10 litrenin altına düşürmek pek mümkün değil bu arabada. Yani üzülerek söylüyorum, hayallere kapılmayın. Bu araba 10 litrenin altına düşmez. Captiva almalı mısınız? Bu konuya gelelim. Captiva'yı arazi deneyimi yapmak istiyorsanız veya atıyorum hani arada zevki kullanacağım, uzun yolda kullanacağım diyorsanız, yakıta takılmayacaksanız Captiva almalısınız. Çok keyifli bir araba. Ben arabamdan gerçekten gerçek anlamda çok keyif alıyorum. İleriki süreçte belki bu arabanın yeni kasasını almayı düşünebilirim. Yani tabii o zaman o arabaya yetebilecek bir paramız olur mu onu bilmiyorum ama çünkü biliyorsunuz piyasa uçtu. O yüzden şu an o konuya bir şey diyemiyorum. Ama ileride belki öyle bir durum olabilir. Captiva'dan vazgeçer miyim? Hani şu esnada arabayı satma konusunda bir şeyim yok, düşüncem yok. Hiçbir şekilde arabadan bir memnuniyetsizliğim de yok. Yakıt dahil olmak üzere. Bu arabayla planladığımız bir uzun yol şeyimiz var. Bir hayalimiz var eşimle beraber. Bir Karadeniz turu yapmak istiyorum. Karadeniz turu yaptıktan sonra arabayı satmayı düşünebilirim. Ama ondan sonra gelecek araba ne olur, yüksek mi olur, küçük mü olur bilemiyorum. Yani dediğim gibi beni kanalın kemik kitlesi bilir. Uzun zamandır takip eden arkadaşlar bilir. Ben Insignia'yı alacağım diye yola çıkıp Mini Cooper'la dönmüş adamım. O yüzden Captiva'yı sattıktan sonra ne olur bilemem. Ama şu esnada Captiva'yı satmak gibi bir düşüncem yok. Arabamdan gayet memnunum. Captiva konusuna çok fazla takılıyor insanlar. En fazla takıldıkları noktada bu arabanın ikinci eli olup olmaması, yani arabayı ben alırım ama elimde kalır mı noktasında çok takılıyor insanlar. Ya da yakıt çok fazla. Bu arabayı yakıtından dolayı almaktan vazgeçebiliyor insanlar. Yani şunu söyleyeyim, yakıt konusunda Yani ben bence bu arabanın az yaktığını düşünerek bu arabayı alma fikriniz varsa vazgeçin. Çünkü bu araba az yakmıyor. Bu araba gerçekten fazla yakıyor. Ama keyif arabası. Uzun yol arabası. Geniş. Sizi hiçbir şekilde sıkıntıya sokacak bir araba değil. Yani yerden yukarıdasın bir şekilde sonuç olarak. Araba yürürken içeriye çok fazla ses almıyorsun. Normal binek arabalardan farklı bir ambiyansı var. İçeriye ses gelmiyor. Trim sesi çok fazla yok. Bir tek şurada kolçak var. Kolçak dayamasından ses çıkar. İşte duyuyorsunuz da bunları. Kolu dayadıktan sonra da gidiyor. Bu kadar büyük bir arabada trim sesinin de olması gayet doğal. O yüzden Captiva konusunda eğer Captiva almak istiyorsanız, Captiva hayalinizde varsa, yakıta takılmıyorsanız mutlaka alın. Mutlaka bu arabayı deneyimleyin. Bu arabayı aldıktan sonra memnun kalacağınızı tahmin ediyorum. Ben nitekim öyle oldum. İkinci el piyasasına gelelim. İkinci el piyasası sadece Captiva'da değil. Genelleme yapacak olursak ikinci el piyasası çok fazla arttı. Deli dehşet fiyatlar var piyasada bildiğiniz üzere. Şöyle söyleyeyim, bu araba yani Captiva 2011 model, benim arabam 130 bin de bile değil, 126 bin kilometrede. Benim arabamda tramer kaydı var 19 bin lira. Boyadan ötürü bir tek kaput değişik ve boyadan ötürü. Ben arabanın ikinci sahibiyim. Yaşlı bir amcadan bize geçti bu araba. Araba temiz olduğu için gözüm kapalı aldım. Hani tramer kaydına falan takılmadım. Bana arabanın gelişi 90 bin liralar civarındaydı. Tam böyle fiyatlar şaşalanmaya başlamıştı. Ondan sonra bir uçtu fiyatlar. Şu anda aynı arabaya 120-130 bin lira para istiyorlar. Yazık günah. Hakkı mı? Bu dönemde hakkı ama bundan önce bu arabanın hakkı değildi bu paralar. Yani çünkü 50-55 bin liraya bir Captiva satın alabiliyordunuz. 65-70 bin liralara Antaralar satın alabiliyordunuz. Ama şu dönemde bunlar birazcık hayal oluyor. Neden hayal oluyor? Dolar arttı. Dolar sıfır, insanlar sıfır araba alamıyor. İkinci el piyasası canlandı. Otomatik olarak bunlara da vurdu. Mesela 159'a da çok aşırı derecede bir fiyatlar vurdu. O da uçtu yani. O yüzden bu arabanın ikinci el piyasasında ederi hala var. Elde kalır mı? Elde kalmaz kesinlikle. Ben şahsen şöyle düşünüyorum. Bu araba dediğim gibi hasar kaydı olduğundan dolayı 90, yani 85-90 bin, 95 bin civarında bandında olan bir araba diyelim. Ki 90 bin liraya vermem arabamı, onu da söyleyeyim öncelikle. Diyelim ki 90 bin liraya satın alıyorum. Şimdi yanına bir de Clio koyun, Hyundai koyun. Onlar da 90-95 bin lira. 4x4, içi geniş, full özellikleri olan deri koltuk, işte ne bileyim sunroofu olan, dijital kliması olan gibi gibi bir dünya özelliği olan bir Jeep koyun.
Captiva. Hani Clio'yu mu alırsın, Captiva'yı mı alırsın? Tabii ki Captiva'yı alırsın. Çoğu insan da böyle düşündüğü için Captiva'yı tercih ediyor. O yüzden Captiva'nın da piyasası canlandı. Ama ikinci el kesinlikle elde kalacak bir araba değil. Dediğim gibi çok uzun yol yapmıyordur insanlar. Yani şehir içerisinde de çok kullanmıyordur. Atıyorum hafta sonları sadece gezecektir. Clio 25 kuruş, bak kuruştan gene bizim aklımızda kalmış. 4 litre yakıyor diye ben hafta sonları araba kullanacağım sadece. 4 litre yakmasın benim arabam, 10 litre yaksın derim. Captiva'ya binerim. Yani bu benim bakış açım. O yüzden Captiva'yı da bu şekilde çok fazla düşünen insan olduğundan dolayı Captiva'nın ikinci eli canlı. Hani arabayı alırsın, velev ki diyelim memnun kalmadın, satma durumunda arabanın sende kalması gibi bir durum söz konusu değil. Captiva'nın ikinci eline güvenip alabilirsiniz ama temiz bir Captiva. İşte temizlikten kastım ne olacak? Kilometresine göre bir fiyatlandırması olması lazım arabanın. Malum 200 binin üzerindeki bir arabaya da kalkıp 100-120 bin lira vermeyeceksin. 2007-2008'ler artık çok fazla tutulmuyor eskidiği için. Ama onun da çok temizini bulabilirsen mesela onlar da para ediyor. Benim kuzenim de var İstanbul'da bir tane 140 bin kilometrede. Bir parça boyaması, iki parça boyası var. Tramer kaydı falan yok arabanın, gri renkte. Bir gün inşallah İzmir'e gelirse onunla da arabanın videosunu çekeceğim. O arabayı bir dönem satmaya çalıştık. Ya çalıştık derken satalım dedik. Birkaç kişiye haber saldık. Arabayı istediler. İlk başta 70 bin liradan kapı açtık. Birisi 65 verdi. O dönem vermedik. Kapattık. Sonra fiyatlar arttı. Şu anda arabaya 85 bin lira veren var ama kuzenim vermiyor. Çünkü üzerine koyup yeni kasasını almak istiyor. Bu esnada da yapamayacağı için arabayı satmak istemiyor. O tarz bir eski model 2007, 2008, 2009 model bulursanız düşük kilometreli, hasar kayıtsız, güzel fiyatlara satılıyordur. Güzel fiyatlara alıp onu da satabilirsiniz ama 200 binin üzerindedir. 2007-2008 modeldir. İşte kalkıp ona da hani 90 bin, 95 bin, 100 bin lira verilecek bir araba değil açıkçası. O arabanın çok temiz olması lazım. Yani kilometre düşük olacak, tramer olmayacak gibi gibi. Böyle bir açılımı var. Benim arabam 2011 model. 2011'ler genelde tutuluyor. Nerede görsem 2011 var. Yani insanlar seviyorlar bu modeli. Bu arabaların da 100-120 bin, 130 bin bandı arasında değişiyor. Yeni kasalar, LTZ'ler. LTZ'ler uçmuş zaten 150, 160, 170 bin liralar. Bu piyasada şimdi bir LTZ'ye 170 bin lira isteyince adam, ben adama çok istiyorsun diyemiyorum. Çünkü az önceki söylediğim gibi Clio'nun belli, işte Fiesta'nın fiyatı belli. İşte LTZ dediğin arabada dışarıdan baktığın zaman yani albenili bir araba, kocaman Jeep ve çok kaslı, çok heybetli bir görüntüsü var. O yüzden siz de muhtemelen benim düşündüğüm gibi düşüneceksiniz ve ikinci elde Clio yerine Captiva'yı tercih edebilirsiniz. O yüzden ikinci elinden de bu arabanın korkmayın. Bu arabanın yakıt takıntınız varsa yakıtından korkun. Kilometre takıntınız varsa 200 bindeki bir arabaya bakacaksanız arabanın mümkün mertebe Az el değiştirmiş, çok arazi görmemiş ve temiz bakılmış olmasına dikkat edin. O şekilde bu arabayı satın alabilirsiniz. Captiva ile ilgili yakıt konusunda aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Yani çok fazla soru geliyor. Instagram'dan, YouTube'dan, mail olarak çok fazla soru geliyor. Hani ne yakıyor bu araba, kaç kuruş yakıyor, kaç litre yakıyor, ne yapıyor? İşte bu araba bu kadar yakıyor. Yani şehir içerisinde düzgün kullanırsan 10, zorlarsan 12-13 litreler. Şehirler arasında 130-140'la dediğim gibi Bursa'ya gittim. Yeni otoyoldan 7 litre yaktı. Yani 90'la gitseydim daha da düşecekti bu. Yani ne kadar düşerdi? Taş çatlasın 6'ya düşerdi. Altının da altına düşmezdi. Bilginiz olsun. İşte ama atıyorum düz yolda gittim. Otobanda gittiğim için bu veriyi alabildim. Dur kalklı bir yolda gideceksin. Şehirler arasında da 8 litreyi rahat görürsün bu arabada. Dediğim gibi bu arabada yakıta takılacaksanız hiç bulaşmayın. Bakımları ucuz. Bakım videom var. Onu da yukarı tarafa eklerim. Yukarı taraftan izlersiniz bakım videosunu. Ya ben bakımına 700 küsür lira, 800 liraya yakın bir para verdim. Yağı çok fazla aldığı için. Şanzıman yağını değiştirdim geçenlerde. Onunla ilgili video yapamadım. O zaman da kamera yoktu maalesef. Şanzıman yağını 300 liraya bir değişim yaptık. Ama bunlarda şöyle bir durum var. Şanzımanın bir kere yağını değiştirince bitmiyor. İçinde 10 litreye yakın yağ olduğu için 2 sefer 3 seferli periyotlarda şanzıman yağını değiştirmeniz gerekiyor. Ya da makinesi olan servisler var. Makineye bağlıyorsun. Şanzımanın içindeki komple yağı boşaltıyor. O da ondan sonra yağ ekleniyor. O da işte 1500 liralar civarına mal oluyor. Gibi gibi. Yani üst segment premium bir otomobilden bahsediyoruz. Jeep'ten bahsediyoruz. Bakımlarında kalkıp 300-400 lira olmasını düşünmek hayalcilik olur. Yakıtı dediğim gibi gözünüzü korkutacaksa kesinlikle girmeyin. Bakımından korkmayın. İkinci elinden korkmayın. Captiva'yı almaktan korkmayın. Sürerken de keyifle ve zevkle sürün diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Artık bize destek olmanızı ve kanala abone olmanızı rica ediyorum. Elimden geldiğince sizlere bilgilendirici videolar çekmeye çalışıyorum. Umarım işinize yarıyordur ki çok fazla dediğim gibi YouTube üzerinden, Instagram üzerinden çok fazla sorular geliyor. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Hani topluma faydalı bir şeyler yapmaya çalıştığımızı düşünüyorum. O yüzden bana destek olmak için kanala abone olmanızı rica ediyorum. Yavaş yavaş büyümek istiyorum artık. Ben de hani yaptığımız işten keyif almaya başladık. Bundan sonraki farklı vloglarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Konuyla ilgili yanlış aktardığım bir şeyler varsa yorumlar kısmına yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben de oradan öğrenmiş olurum veya sorularınız varsa tekrardan Instagram'dan, YouTube'dan yardırmaya devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize hoşça... Konuşamadım. Hepiniz kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.